Değerli arkadaşlar, herkese selamlar. Avrupa'da çocuklar neden ailelerinden alınıyor? Özellikle Avrupa'da çok sık duyduğumuz, aileleri tedirgin eden, üzerine birçok komplo teorisi kurulmuş bir meseleden bahsetmek istiyorum. Çocukların ailelerinden alınması meselesi. Bu çocuklar neden ailelerinden alınıyor? Sebepsiz yere mi alınıyor? Keyfe keder mi alınıyor? Bir amaçları var mı? Hatta biraz da böyle komplocu bir yaklaşım ile çocuklar alınıp Hristiyan mı yapılmaya çalışılıyor gibi özellikle Batı'da göçmenlerin çokça konuştuğu bir meseleden konuşacağız. Yaklaşık bir ay önce İngiltere'de Leeds mahallesinde göçmen bir ailenin beş çocuğunu anne baba çocukları ihmal etti gerekçesiyle, ihmal edildiği gerekçesiyle aileden alındı. Tabii bu trajik olay o bölgede yaşayan ve kendisini zaten ayrımcılık yapıldığını düşünen mahalle sakinleri ve daha sonra da, da toplanan gruplar tarafından resmen bir isyana dönüştü. Hatta bunun nispeten yansımaları da devam ediyor. Öncelikle Avrupa ülkeleri, İskandinav ülkelerinde çocukları koruma ile ilgili çok katı ve sert bir takım yasalar vardır. Bu ülkelerdeki yasalardaki en temel özellik öncelikle devlet çocuğun refahını sağlamayla mükelleftir. Yani yeme gibi, içme gibi, yatma gibi, barınma gibi ihtiyaçlarını sağlamayla yükümlüdür ve bundan dolayı da Avrupa'da geliriniz ne kadar fazla olursa olsun çocuk parası diye bir ailelere verilen bir ödenek vardır. İkinci olarak aile çocuğun fizyolojik veya psikolojik sağlığını koruyamıyorsa, zarar veriyorsa, fiziki veya psikolojik sağlığını tehlikeye girmesi durumunda mahkeme çocuğun korunması için gerekli tedbirleri alma yetkisine sahiptir. Hatta velayetini alabilir, koruyucu ailelere verebilir. Tabi bu yasalar ülkeden ülkeye uygulamalar ve sertlikleri değişebiliyor. Ama bu konuda en katı olan ülke İskandinav ülkeleri olarak biliniyor. Peki gerçekten bu prosedür sadece göçmen ailelere yönelik mi? Gelin biraz bununla ilgili edindiğim istatistikleri sizinle paylaşayım. Mesela İngiltere'de iki bin yirmi üç verilerine göre bugüne kadar korumaya alınmış olan çocuk sayısı seksen üç bin sekiz yüz kırk. Bu çocuklardan yaklaşık yüzde otuz üçü son bir yıl içerisinde bakıma alınmış. Göçmen kökenli çocukların oranı ise sadece yüzde yirmi beş. Almanya'da biraz daha durum farklı. Almanya'da iki bin on sekiz verilerine göre toplamda elli iki bin tane çocuk korumaya alınmış ve bunların yüzde ellisine yakını göçmen. İsveç'te e, çocuk koruma hizmetleri kapsamında yaklaşık otuz beş bin tane çocuk bakıma alınmış ve bunların yüzde otuzu göçmen. Hollanda'da yaklaşık oran yine yakın, yaklaşık kırk bine yakın çocuk bakıma alınıyor ve bunların yüzde yirmi beşi göçmen ve son olarak Danimarka'da on dört bin tane çocuğun bakıma alındığı ve bu çocukların da sadece yüzde yirmisinin göçmen kökenli olduğu istatistiği var. Bu istatistiklere bakıldığında göçmenlere özel bir durum olduğunu söylemek çok ama çok zor. Ama göçmenlere yönelik bir ön yargı var mı? Bunu tamamen yok demek çok doğru olmaz. Bunun kendimce gördüğüm birkaç sebebinden bahsetmek istiyorum. Öncelikle Avrupa kültürü ile bizim kültürümüz arasında, yani Doğu kültürü arasında bir takım farklılıklar var. Yani onların algıladıkları ihmal ile, onların algıladıkları fiziki ve psikolojik şiddet ile bizim algıladığımız ihmal ve bizim algıladığımız psikolojik ve fizyolojik şiddet birbiriyle ne yazık ki uyuşmuyor.
Mesela biz daha cana yakın bir millet olduğumuz için mesela çocuğu severken itmek, atmak, tutmak, öpmek, sarılmak, onu sıkmak, sıkıştırmak, hatta ısırmak normal bir şey olarak görülebilirken Avrupa'da bu çocukların sınırlarını ihlal eden, hatta tehlikeye sokan bir durum olarak algılanabiliyor. Ya dolayısıyla severken meydana gelen bir takım kazalar veya zararlar bir şiddet olarak değerlendirilebiliyor. Yine bunun yanında mesela Avrupa'nın algıladığı çocuğun ihmal edilmesiyle bizim algıladığımız ihmal kavramı birbiriyle uyuşmuyor. Mesela şahit olduğum Suriyeli bir ailenin ihmal vakasında aile için şu iki yaşında bir çocuğun balkona tek başına çıkması, oradan aşağıya doğru sarkması, bahçedeki küçük su havuzuna düşmesi, kafasını kırması, açık bırakılan dış kapıdan tek başına sokağa çıkması, kaybolması, abisinin kanepeden onu itmesi gibi şeyler bir ihmal gibi algılanmıyor. Yani çocuğun güvenliğini ve fiziki sağlığını ihmal eden, zarar görebileceği birçok şey olmasına rağmen bu aile tarafından bir ihmal olarak görülmüyor ve çocuğun güvenliği ciddi manada tehlikeye atabiliyor. Veya Afrikalı bir ailenin çocuğun yeterince beslenmesini sağlayamadığı için çocuğun hastalanması, fiziksel olarak gelişmemesini dert etmeyebiliyor. Veya çocuğu okula göndermeyerek sabahtan akşama kadar televizyon ekranına maruz kalmasını dert etmeyebiliyor. Ve dolayısıyla çocuğun fiziksel, duygusal, zihinsel ihmal edilmesi çocuğun daha sağlıklı olabilmesi için, e, güvende olabilmesi için aileden alınmasına neden olabiliyor. Çocukların aileden alınmasına neden olan diğer önemli faktörlerden biri de psikolojik şiddet olayı. Ne yazık ki Doğu toplumlarında ve az gelişmiş Afrika toplumlarında psikolojik şiddet bir şiddet olarak görülmüyor. Yani çocuğun aşağılanması, küçük düşürülmesi, hakaret edilmesi, e, duygu ve düşüncesinin yok sayılması gibi gündelik olarak uygulanan psikolojik şiddet bir şiddet olarak algılanmıyor. Fakat Avrupa'da psikolojik şiddet aynen fiziksel şiddet gibi değerlendiriliyor ve çocuğu koruma yasalarında çok net bir şekilde çocuğun psikolojik refahı için çocuğun aileden alınabileceği ifade ediliyor. Sonra aile, hocam ben çocuğa elimi bile sürmedim, haksız yere çocuğumu benden aldılar diyor. Ama yaptığı psikolojik şiddeti fiziksel şiddetten daha ağır yaralar oluşturabileceğinin farkında bile olmayabiliyor aileler. Son olarak çocukları aileden alma sebeplerinden bir diğeri de fiziksel şiddet. Yani çocuğu fiziki olarak vurmak, itmek, hırpalamak gibi çocuğa zarar veren davranışlar sergilemektir ve ne yazık ki öfkesini kontrol edemeyen ebeveynlerde psikolojik şiddetle beraber çocuklara fiziki şiddet de uygulanabiliyor ve bu ispatlanabilir, elle tutulabilir, gözle görülebilir bir mesele olduğu için de çocukların ailelerinden alınmasına sebep olabiliyor. Yani ihmal, fiziki veya psikolojik şiddet var ise bir defa bu çocuk için zaten tehlike sinyalleri çalıyor demektir. Bunun yanında anne babaya veya babanın anneye uyguladığı psikolojik şiddet veya fiziki şiddette çocuğun güvenliğini ve sağlığını tehlikeye atıyorsa bu da diğer önemli çocuğun alınma sebeplerinden biridir. Şimdi öncelikle hem ihmalde hem fiziki hem de psikolojik şiddetin kabul edilebilir bir tarafı yok. Fakat yapılan bir ihmal veya bir şiddet var ise Bunu tadil etme yoluna girmeden pat diye çocukların anne ve babaların elinden almak da çok akli, çok mantıklı, çok makul görünmüyor. Bu konuda ailenin bilinçlenmesi, bilinçlendirilmesi, uyarılması çok ama çok önemli faktörlerden biri. Bazı ülkelerde, mesela Hollanda'da bu konuda bilinçlendirme, rehberlik sağlama gibi faaliyetler öncelikle deneniyor. Buna rağmen problem devam ediyorsa çocuklara el konabiliyor. Yani çocuğa hemen bir tokat attın diye insanlar kapınıza dayanmıyorlar. Fakat özellikle göçmen ailelerde psikolojik şiddet, fiziksel şiddet ve ihmal çok fazla olduğundan dolayı bu ve benzer vakalarda göçmenlere yönelik bir ön yargının olduğunu söyleyebilirim. Peki böyle bir durumun olmaması için neler yapmalıyız? Öncelikle yukarıda saydığım e, ihmal, istismar, fiziki veya psikolojik şiddet var ise bu ailede sağlıklı bir bireyin yetişme ihtimali olmadığını belirtmekte fayda var. Yani bu sebeplerin olduğu bir ortamda mı çocuk yaşamalı yoksa ülkedeki koruyucu bir ailede mi yaşamalı derseniz tabii ki çocuk için sağlıklı olan şey sağlıklı bir ortamda yaşamasıdır. Yani çocuğun ihmal edilmesi, psikolojik şiddete maruz kalması veya fiziki şiddete maruz kalması çocukla ilgili bir mesele değildir. Ebeveynle ilgili bir meseledir. Dolayısıyla ebeveynin yardım alması, bilinçlenmesi gereken bir meseledir. Yani kontrol edemediğin öfkenin sonucu çocuğa fiziki veya psikolojik şiddet uygulamak değildir. Son olarak ebeveyn çocuğun ihmal ediyor veya psikolojik veya fiziki şiddet uyguluyorsa, bütün bunlara rağmen kendini düzeltme yoluna girmiyorsa veya girmek istemiyorsa, hatta yaptığı şeyleri bir hata, bir kusur olarak görmüyorsa, kendini düzeltme ile ilgili bir aksiyon almıyorsa o çocuk için yapılacak en son şey yetkili çocuk kurumuna başvurmaktır. Özellikle aile içinde çocuklar elinizden alınır mülazaları ile annenin veya babanın yaptığı şiddeti görmezlikten geliniyorsa, sümen altı ediliyorsa zaten çocuğa yapılabilecek en büyük ihmal ve çocuğa yapılacak en büyük istismar yapılıyor demektir. Böyle bir şey yapılıyorsa, yani ihmal ve istismarın fiziki veya psikolojik şiddet görmezlikten geliniyorsa bunun hukuki bir yönünün olduğunu bilmekte fayda var kıymetli arkadaşlar. Umarım bu ve benzeri bir durum ile kimse karşılaşmaz ama böyle bir durum ile karşılaşmak istemiyorsanız, kaygı ve endişe duymak istemiyorsanız ebeveyn olarak kendinizden ve davranışlarınızdan emin olmanız gerekiyor. Siz bu konuyla ilgili neler düşünüyorsunuz? Yorum kısmından paylaşabilirsiniz. Herkese selamlar.